Galatasaray'dan Van Dijk bombası. Transferde inanılmaz iddia. Son dönemde dünya yıldızlarını kadrosuna katarak büyük ses getiren Galatasaray bir bomba daha patlatmaya hazırlanıyor. İtalyan basınında yer alan habere göre Sarı Kırmızılılar Liverpool forması giyen Virgil van Dijk'ın transferi için harekete geçti. İşte ayrıntılar. Süper Lig ve Avrupa'da yoluna kayıpsız devam eden Galatasaray, ara transfer döneminde büyük bir bomba patlatmaya hazırlanıyor. Sezon başında Napoli'den Victor Osimhen'i kadrosuna katarak Avrupa'da büyük ses getiren Sarı Kırmızılılar sürpriz bir isme kancayı taktı. Stoper arayışlarını sürdüren Cimbom bir yandan da PSG forması giyen Milan Skriniar görüşmelerini devam ettiriyor. Ocak ayında kadrosuna önemli takviyeler yapması beklenen Cimbom için sürpriz bir transfer iddiası ortaya atıldı. Galatasaray, Liverpool'un stoper oyuncusu Virgil van Dijk'ı kadrosuna katmak için büyük bir teklif yapmaya hazırlandığı belirtildi. Tutto Mercato Web'deki habere göre Sarı Kırmızılılar sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Hollandalı stoperi ara transfer döneminde kadrosuna katmak istiyor. Virgil van Dijk bu sezon Liverpool formasıyla 23 maçta görev aldı. Deneyimli savunma oyuncusu 2 gol kaydetti. 8 sezondur Liverpool forması giyen yıldız oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. 33 yaşındaki stoperin piyasa değeri ise 28 milyon euro. İtalyan basını duyurdu. Lorenzo Pellegrini Galatasaray'a. İtalyan basını Roma'nın Lorenzo Pellegrini'yi Galatasaray'a satmaya hazır olduğunu yazdı. İşte tüm detaylar. Ligde ve Avrupa'da yoluna doluna dizgin devam eden Galatasaray'da bir yandan da transfer çalışmaları sürüyor. Sarı Kırmızılıların gündemindeki isimlerden birisi de Roma'da forma giyen Lorenzo Pellegrini gelmişti. İtalyan basını Roma'nın 28 yaşındaki yıldız ismi Galatasaray'a satabileceğini yazdı. Ancak oyuncu cephesinde bazı problemler bulunuyor. Pellegrini acele etmek istemiyor. 0 Haziran 2026 tarihine kadar mukavelesi bulunan bir nokta 86 boyundaki futbolcunun sezon sonuna kadar kalmak istediği belirtildi. Kararını yaz döneminde vermek istiyor. Galatasaray'ın ise oyuncuyla bir görüşme yapacağı belirtildi. Pellegrini, Roma'dan senelik 5 milyon euro garanti, ücret ve bonuslar alıyor. Galatasaray'da yaprak dökümü. 5 isim takımdan ayrılıyor. Ara transfer dönemi için çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da iç transferde de hareketlilik yaşanıyor. Yapacağı takviyelerle birlikte kadroda düşünülmeyen isimlerle de vedalaşmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Ocak ayında 5 oyuncuyla yollarını ayırmayı planlıyor.
İşte o isimler. Sarı Kırmızılılar Ocak ayında başlayacak ikinci transfer ve tescil dönemi için kolları sıvadı. Cimbom, ara transfer döneminde takıma kazandıracağı isimlerle hem Süper Lig'i zirvede tamamlayarak 5. yıldızı takmak hem de UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna sonuna kadar devam istiyor. Adı Paulo Dybala, Georges Mikautadze, Milan Skriniar ve Issa Kabore gibi birçok yıldızla anılan Galatasaray'da takımdan ayrılacak isimler de merak konusu. Yönetim Teknik Direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda kadroda düşünülmeyen futbolcularla yollarını ayırmayı planlıyor. İşte Sarı Kırmızılıların Ocak ayında takımdan göndermeyi planladığı isimler. Ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Victor Nelson, mutsuz ve umutsuz görüntü çizen Hakim Ziyech, bir türlü kendini gösteremeyen Yusuf Demir, büyük umutları karşılıksız bırakan Elias Jelert, dayıdan racon forma yoksa ben yokum, Kerem Demirbay.